Markette gittiniz ve alışveriş yapıyorsunuz. Çocuk annesiyle birlikte markete gitti. Çocuk için yeni bir dünya. Evin dışına çıkmış ve çocuk her şeyi zaten böyle atıp sesini duymayı, bunu bunu atıyor. Aa, ses böyle geldi. Sonra bir daha atıyor, bir daha atıyor, bir daha atıyor. Her seferinde o merak ediyor. Çok merak ediyor ve müthiş bir şey o merak duygusu çocuğun. Şimdi orada annenin kucağında gidiyor ve anne den gitmek istiyor. Kucağından debeleniyor şöyle ve aşağı inmek istiyor. Anne orada çocuğunu bırakır ve git ben buradayım zaten derse ve çocuk giderken annem nasılsa orada ve beni içinde taşıyor, işte aidiyet duygusunu hissederse işte bu çocuk daha güvenli bağlanmış oluyor. Ama çocuk böyle bir adım atıp hemen böyle annesine bakma ihtiyacı hissederse, annesinin sanki onun gidişinden kızgın, rahatsız gibi bir duyguyu taşırsa çocuk iç dünyasında, işte o zaman çocuk orada bir kaygı satın almış oluyor aslında. Kaygı yüklenmiş oluyor çocuğa. Anneninle olan o Bluetooth <laughs> bağlantısından kaygıyı almış oluyor çocuk. Ve ondan sonra işte bütün ilişkilerinde en temel aradığı şey tapunu almam lazım diyor. Ait olacağız diyor.